Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ama yanında ablam var ve challenge'ı anlatır mısın abla?
Anlatırım. Arkadaşlar bugün yarışacağımız karakterleri kağıtlardan kurayla belirteceğiz. Barley de çıkabilir. Çok güzel bir karakter olan Rosa veya Edgar da çıkabilir. Bea de çıkabilir. O yüzden her şey şu anda karakter çıkmasına bağlı.
Arkadaşlar
Kura çekeceğiz. Kurallarımızı size şu an göstermiyorum ama kurallarımız hemen yanımızda. O zaman bence arkadaşlarımızı bekletmeden başlayalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
evet.
Benim kanalımda Elif TV, kız kardeşleriniz veya siz Barbie, TikTok videolarını, kombin videolarını seviyorsanız kanalıma bakabilirsiniz diyorum. Ve hemen başlıyoruz. Çok konuştuk.
Evet. Arkadaş ama sen karıştır şimdi, ben bakmıyorum.
Bekle, karıştırayım ben. Tamam.
Arkadaşlar bu arada biz sıra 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 buradan ben ablama söyledim, ablam yazdı.
Aynen. Karıştırıyorum.
Karıştırdın mı abla?
Karıştırdım. Seç hadi bir tane.
Hadi şununla güzel bir şey var gibi.
Aç. Ne çıktı? Tik mi?
Crow.
Oo! Öf. Crow çıktı. Bunu kenara ayıralım.
Arkadaşlar hemen katlayayım. Ama bence ayırmayalım, sana da Crow çıkabilir.
Ha, aynen. Tamam. Hadi bakalım bir tur oyna.
Arkadaşlar sıra sıra oynayacağız. Arkadaşlar hemen Crow'a girdim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar inşallah internet çeker.
İnşallah.
Hemen arkadaşlar girdim maça. Arkadaşlar hemen kutu kırmaya başlayalım.
Oo, ikili.
Arkadaşlar şu kutuların yan yana olması var ya. Çok mutlu oluyorum yan yana olunca nedense.
Hele Jacky çok iyi kırıyor.
Arkadaşlar Jacky aynı anda pom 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 diye kırıyor. Arkadaşlar hemen şunu da alalım. Aldık. Arkadaşlar orada bir Edgar var. Ona da alalım. Bence de alalım. Edgar kaçma. Arkadaşlar ben bunu...
Korktu. Üstüne atlayacak, kaç.
Allah! Ama uzak.
Geri kaçtı, korktu. Ulti biriktirip atlamasın.
Ama onu uzaktan yedim ben de.
Bence onu bırak. Zaten bekle, tamam, sakin ol. O zaten şu an sana gelecek. Bence o Edgar'ı yemeye git. Zaten gazla sıkıştırdı onu.
Dur şurada bir bul var ama çok tehlike. Bak Edgar'ı.
Herkes orada. Bulcum git çocuğum.
Ama senin gitme demen lazım normalde.
Hadi.
Sen bulun takımındasın aslında.
Ama cezalı değiliz ya.
He.
Cezalı oynamıyoruz. Cezalı oynasak hadi bul. Hadi. Hadi bul. <laughs> Olurdu.
<laughs> Arkadaşlar bu arada cezalı Brawl Stars çekmiştik.
Kaç kaç. Hı. Evet, onu da izlemeyi unutmayın. Başka.
Arkadaşlar ablam buldu, ben korktum çalılardan. Ablam tam ölüyordum derken <laughs> kenardan bir sıktım.
Maalesef.
Ay meteor geliyor arkadaşlar. Kaçalım şundan. Oha! Crow yürümüyor, uçuyor. Uçma gücü! Crow kalka ya arkadaşlar, uçuyor o yüzden.
Hadi ya birazcık dal. Böyle arkadaşlarımız sıkılacak çünkü. Ya da ya da hani kaybet ya. Bence dal.
Ama cezalı olsa şimdi hadi lan bul, hadi lan bul diyeceğim.
Üçünüz de aynı yerdesiniz. Birbirinizi öldüremiyorsunuz. Dedim öldürdünüz. Bence onu çabuk yemen lazım. Çünkü o çok sorun çıkaracak. Dibine git dibine.
Zaten tek.
Kaç ya da kaç ha. Ah yenildim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ama prosun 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 diyeceksin.
Prosun.
Arkadaşlar birinci olursak hacker, ikinci veya üçüncü olursak pro.
Tamam. Şöyle ben şöyle sesi duydurayım size.
Arkadaşlar ablam seçiyor. Ama seç bana ver, ben açıyorum.
Seçiyorum. Şu olsun. Ben açmak istiyorum. Sesini de duydurun. Jessie ya.
Jessie.
İstediğim moda girebilir miyim Allah aşkına?
Ne?
Elmas kapma.
Hayır, istediğim moda giremezsin.
Girebilirim.
Tek hesaplaşma, tek hesaplaşma.
Ah, Crow'a girdim. Arkadaşlar ben şu an videoyu durduruyorum. Az sonra devam edelim. Arkadaşlar şu anda girdim. Elmas kapmacadayım. Yiyelim mi şunu?
Ama Jessie ile niye girdin? He, Jessie benim vardı ya.
Jessie çıktı.
Arkadaşlar buradan bir bana bir çıksın, etrafı darma duman ederim.
Hayır B değil de böyle Edgar falan çıksa.
Hayır, bir çıksın, ben bir ile çok iyi oynuyorum.
Tamam.
Bir çıkarsa ben ortalığı darma duman ederim tek hesaplaşma olsa bile. Çift ama bence şey olsun ama. Ya çift hesaplaşma ya tek hesaplaşma olur mu? Çift hesaplaşma veya tek.
Herkes istediğini girsin.
İstediğin.
Sen istiyorsan hesaplaşma gir. Ben istiyorsam ebemin nikahını gireyim.
Şimdi bir ile ben çift hesaplaşmaya girmem lazım. Çünkü arkadaşlar bir tek başına hesaplaşmada hiçbir şey yapamam.
Tamam şu anda ben oynuyorum.
Arkadaşlar arkadan arkadan taktik falan da veriyorum bu arada size. Arkadaşlar o sırada ne yapalım ablam oynarken.
Yo arkadaşlarımız izlesin, konuşmamıza gerek yok.
Aynen aynen.
Ben şey diyecektim. Ben size Brawl Stars'la ilgili sorular soruyorum. Siz kendi kendinize cevaplayın.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar yani ne bir yıllık Brawl Stars'cıyız yani. Ben ne diyorum ya? <laughs> Ben daha zor karakter çıkartıyorum. Arkadaşlar benim Ekrem diye bir arkadaşım var. Herhalde bayağı.
Ekrem galiba Brawl Pass almış.
Arkadaşlar Ekrem bizden gizli Brawl Pass mi alıyor, bir şey yapıyor.
Evet arkadaşlar, onun da kanalıma bakmayı unutmayın. Ekrem Sarp diye bir kanal var.
Arkadaşlar bir de Ekrem her gün karakter çıkartıyor. Ne kadar bal yiyorsa artık.
Ben sabah akşam bağlıyor.
Çok ballı. Sabah her
Kahvaltıda her öğün bağlıyor galiba.
öğün bal yiyor herhalde. Baldan başka bir şey yemiyor.
Neden yenildim ki? Hadi Yusuf, karıştırıyorum.
Ama ben
Hadi seç.
ama tamam karıştır. Haydi lan.
Seç bir tanesini. Crow gelirse oynamayacaksın tekrar. Oha, bunu dedim Crow geldi.
Ama karıştır.
İyice bir karıştırayım. Şöyle.
Arkadaşlar benim Crow şansım ne?
Bence de çıkarken de böyle şanslı çıksa karakterler. Tut. Bir de yine Crow alınmış.
Jackie.
Jack. Bol.
<laughs> Ortaya gelip bam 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 yapacağım değil mi?
Ya of ya. Direkt pam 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 pam.
Ama düşmanlar iyi, beni ortada yiyebilirler. Düşmanlar iyi geliyor çünkü arkadaşlar. Düşmanlar da bir fena değil yani. Düşmanlar da yargıda atabiliyor bazen. Değil mi?
Evet, bazen her şey olabilir.
Botlar, arkadaşlar bu kupa 10.000 kupalarda botlara çok dikkat edin. Adamın aklını alıyorlar 10.000 kupalarda.
Herkes alır aklını adamın. Adamın aklını alırlar.
Adamın aklı. Yo, bazı kişiler noob alamıyorlar o yüzden.
Alırlar. Alırlar adamın aklını. Alın da gelir alırlar. Neden böyle bir şarkı yaparsın ki? Ne yapıyorum ki ben? Ah, ah, ah. Neyse tamam, yeter bu kadar.
Ah! Ah! Ah!
Öldünüz mü?
Bir daha çekebilir miyim lütfen?
Hayır, bir daha yapamazsın.
Ama ya.
Hayır, bir daha yapamazsın. Maalesef ağla.
<laughs> Geçen turda sen ağlaydın.
<laughs> Çekil.
Unuttun galiba. Ama ben
Karıştırıyorum. Ben bunu seçeceğim. Şaka mısın ya? Penny ne?
Penny.
Of. Niye sürekli elmas kapmacada oynamak zorunda kalıyorum ama bana elmas kapmacada oynamayacağım. Penny ile. Penny ile. Bak.
Tek hesaplaşma mı?
Bak. Ekrem. Hadi Ekrem. Kabul et Ekrem.
Arkadaşlar ekranda ne cümle şey gönderiyoruz, kabul etmiyor.
Bakın Ekrem 15.000 kupada.
Arkadaşlar normalde ben Ekrem'den daha yüksek kupalıydım. O hesabı kaybettim.
40 tane karakteri var.
Ama bence sarmaya arkadaşlarımız sıkılmasın şimdi.
Yani hani en önemlilerden BBC, Frankie, Pammy, Gale'ı, Edgar'ı, Stu'su, Byron'ı, Colonel Ruffs'ı, Mr.
Mr. P'si,
P'si, Lou'su, Surge'ü, Max'i, B'si, Mortis'i, Colette'i, Bella'sı.
Lu'su,
Belli ne zaman almış?
Oğlum beni ne aldın sen?
Galiba Brawl Pass alıyor da. Çünkü bu kadar şans olamaz. Tüm arkadaşlar tüm şeyler var çünkü onda. Tüm
Arkadaşlar kesin Brawl Pass alıyor ya.
tüm kromatikler var. Bu da demek oluyor ki yani hani o kadar da şans olmaz herhalde. Çünkü zaten biz geçen onda Samurai Ruffs gördük ve Samurai Ruffs kostüm olarak gelmiyor. Sadece Brawl Pass alanlarda Samurai Ruffs olabiliyor. Oradan bir şeyleri anladık.
Arkadaşlar Ekrem bizden gizli Brawl Pass falan satın alıyor herhalde.
Muhtemelen öyle yapmış. Yani çünkü bunun böyle bir şans olması imkanı yok.
Arkadaşlar dükkana şey kostümü, Samurai Ruffs kostümü gelmesi imkansız. Sadece PES'ten verir ona.
Hani gelse bile yani gelse bize de gelirdi, anladın mı?
Hı hı.
O yüzden
Arkadaşlar Ekrem'e her gün karakter çıkıyor. Bize hiçbir şey çıkmıyor. Ayda yılda bir çıkıyor değil mi karakter? Ayda yılda bir çıkıyor karakter bize değil mi?
ben Crow'u da nasıl çıkarttık anlamamışım. Anlamamışım değil, anlamadım.
Arkadaşlar 7 yazıp çıktı herhalde. 7 yazıp mı çıktıydı?
Hayır, ne alaka?
Ama biliyor musun ben?
6 vermiş.
Arkadaşlar ben YouTube'dan bir tane şey gördüm. 8 yazdırma taktiği.
Ha.
Onu bir ara seninle deneyebiliriz.
Ama işe yarayamıyorlar. İşe yarayamıyorlar.
Ama o evet ama canlı canlı gördüm.
Yaramıyorlar. Yarayamıyorlar değil.
8 bak taktik bayağı şey oldu. Tekte 8 yazdırdı.
Tekte 8. Uuu. Ah bizimki al. K, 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 Colt. Ne yaptı ya? Ne yaptınız?
Yani uğraşım.
Şu anda hiçbirimiz birinci olamadık.
Ama onu sana gösterebilirim belki. Ben de hatırlamıyorum ki.
Nerede o? Nerede o?
Öldüm, kaybettim.
Kaybettik zaten.
Kaybettim. Kaya kaya.
Abi.
Arkadaşlar şimdi hemen
Videomuz kaç dakikalık olmuş? Çok uzun videolar sevmediğinizi biliyorum. Arkadaşlar şu anda Yusuf da bir tur oynasın. Sonra ben de bir tur oynayayım. Ve videomuzu bitirelim.
evet. Arkadaşlar ben hemen çekiyorum.
Hayır, karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Seç.
Hadi be El Primo. Edgar.
Ya bakayım.
Edgar.
Ya bu nasıl şans? Ya bu nasıl şans? Şansıma, kendi şansıma şu an yani.
Arkadaşlar ben ay hayır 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 hayır.
Vallahi teşekkür ederim. Yusuf ne yaptın? Arkadaşlar videomuzu durduruyoruz maalesef. Ya da Yusuf oynasana.
Aynen oynayayım arkadaşlar. Sonra bu maç bittikten sonra Edgar'la da oynayayım. Değil mi?
Ama arkadaşlar videomuz çok uzun oluyor. O zaman Yusuf şöyle yapalım. Sen bununla oyna. Bir de Edgar'la oyna. Videomuzu bitirelim. Bu arada tekrardan söylüyorum, videomuza like atmayı, yorum yazmayı, aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri, yani o minik zil işaretindeki çanları açmayı unutmayın. Bu kadar.
Arkadaşlar bu arada yorumlara ne videosu istiyorsunuz yazabilirsiniz. Yorumlarınıza bakarız. Sizin istediğiniz.
Aynen yorumlarımıza bakıyoruz ama hiçbiriniz yorum yazmıyorsunuz. Bu da bizi üzüyor.
Arkadaşlar yorumlara ne videosu çekebileceğimi yazın. Ben de sizin istediğiniz videoları çekeyim. Mesela abi şu oyun çok güzel, şunu oynayın diyebilirsiniz.
Aynen. Şunu oyna işte, yok bilmem şu challenge'ı yap, şu şu oyunda gibi yönlendirmeler yaparsanız bizi mutlu edersiniz.
Ama şuradaki şey durmuyor. Arkadaş. Arkadaşlar kenardaki şeyi kapatamıyorum. Arkadaşlar hemen Barley'i de yedik ve kazanıyoruz. Arkadaşlar hemen çıkış dedim. 9 kupamızı da aldık yani.
O birinci olmuş. Hadi bakalım. Edgar'la da bir tur oyna, videomuzu bitirelim.
Arkadaşlar bu arada ben Edgar'la da çok iyi oynuyorum. B'yle de. Benim en iyi oynadığım iki karakter bunlar.
Hadi Edgar'la kazan. Tüm karakterlerle kazan. Hepsini yap 500 kupa. Hepsini yap 20 rütbe. Bir sürü kupa kat. Oyna Brawl Stars. Al profesini, al jetonlarını, al kostümleri, oyna hesaplaşma.
Arkadaşlar bu arada yakında Brawl
Gel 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 yeneyim seni elmas kapmacada. Sonra soyguna uçalım, oynayalım orada.
Ama bir susabilir misin diyeceğim. Bir şey diyeceğim de. Arkadaşlar bu arada yakında ablamla ben Brawl Stars rap yapacağız. Brawl Stars rap öyle düşünüyoruz.
Brawl Stars Rap.
Arkadaşlar şimdi birazını bulduk. Söyleyeyim mi birazını, yarısını?
Yok, benim şu an aklımda değil. Sürpriz olsun zaten. Ben videodan gidiyorum. Yusuf'cum sen de istersen bir tur daha oynayabilirsin.
Evet. Tamam.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın.
Oha oha, yiyecek yiyecek.
Kalın. Hoşça kal. Hoşça kal.
Yiyecek yiyecek, kaç.
Hoşça
Yiyecekler arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir aksesuar daha bastım. Arkadaşlar çünkü Edgar'ın ultisi her an lazım olabiliyor. Her an. Oo arkadaşlar neredeyse tek atıyordum. Bir. Allah kaç kaç. Arkadaşlar şu meteor çok oluyor. Ona dikkat edin yani. Hesaplaşma moduna giriyorsanız. Hesaplaşma hesaplaşıyorum. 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 Sen de alırsın onu. Hadi bakayım. Bandita Shelly. Arkadaşlar 19'luyuz. Arkadaşlar 23'lüyüz. Arkadaşlar 23'lüyüz. 23'lüyken sıfırlayı öleceğim. Oha. Bu kadar troll yapmazsınız be. Arkadaşlar bir zahmet öldüremesinler zaten. Bir zahmet. Arkadaşlar birkaç tur daha yapalım mı? Birkaç tur daha yapalım arkadaşlar. Şimdi daha farklı karakterler olabilir. Arkadaşlar hemen şunu çektim. Daryl. Bu Daryl mı? Dur anlamadım. Heh, Daryl'mış. Arkadaşlar Daryl'la da giriyoruz. Arkadaşlar bakalım Daryl'la ne yapabileceğiz? Arkadaşlar bundan sonra bir tur daha oynayalım ve bitirelim. Arkadaşlar şu üçlü dörtlü kutular yan yana olunca çok seviniyorum. Arkadaşlar bu arada yakında Brawl Stars TikTok, Brawl Stars komik anlar TikTok videolarını falan da izleyeceğiz arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu arada ben yakında yeni bir kanal açabilirim. Belki uzun zaman sonra da olabilir Minecraft kanalı. Minecraft oynayacağız orada full. Yani ben de bir Minecraft prosu sayılırım yani.
Bir Minecraft Prosu da sayılırız en azından. Gel lan. Arkadaşlar Brawl Stars'ta komik anlar videosu da çekebilirim yakında. Brawl Stars'larda komik anlar. Yani arkadaşlar o kanal, onu nereden izlediğimi size söylerim o videoda. Hatta şimdi size söyleyeyim, ben şimdi o videoda falan unuturum. Ro Brawl Stars kanalının adı arkadaşlar. Ro Brawl Stars. Gidip videolarına bakabilirsiniz. Çok eğlenceli. Benim bir arkadaşım değil. <laughs> Neden son noktayı koydum benim bir arkadaşım değil diye. Arkadaşlar bir daha çekiyoruz. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar ya. Ben en çok şeyle oynamak istiyorum. El Primo. Arkadaşlar hemen seçiyorum. Piper. Arkadaşlar biraz sıkıntılı bir şeyle seçtim. Arkadaşlar ekran maça girmiş. Arkadaşlar Ekrem'in nedense misafire istek gönderiyor. Hiç kabul etmiyor. Arkadaşlar bu arada yakında Ekrem'le vs videosu gelebilir. Çünkü Ekrem benim bir arkadaşım, bazen evlerine falan da gidebiliyoruz. Arkadaşlar yani evlerine gidersek onunla vs videosu da gelebilir. Spike, Spike. Hiç mi bilmiyor? Hiç mi bilmiyor? Hiç mi bilmiyor? Hiç bilmiyor. Ah. Arkadaşlar son olarak da istediğimiz bir karakterle girelim ve bitirelim. Bitirişi efsane yapacağız. Bitiriş hiç çıkmadı. Ama Colt gücü. Arkadaşlar Colt'la da maçımızı yapıp bitiriyoruz videoyu. Arkadaşlar son olarak Colt'la maçımızı yapıyoruz. Hemen şu kutuyu da alalım. Ay alamadık. <laughs> Olaya bakar mısınız? Kırdım, alamadım. Arkadaşlar bu maçtan sonra hemen video bitecek. Ölürsem de zaten. Arkadaşlar hemen. Ya içeriden ses geliyor biraz. Bak bak. Bak bak.
Big Box var. Bizim Spike ne yaptı? Arkadaşlar, people, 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 people. Arkadaşlar biraz sessiz kaldım, özür dilerim. Yani konuşamadım. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar oynarken size sorular sorayım mı? Arkadaşlar birinin kaç mermisi var? Arkadaşlar bence soruyu bilmişsinizdir. O yüzden geçelim diğer soru. Rico bir atışta kaç top atıyor? Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar bir atışta 14 tane atıyordu. Hatta şuradan da hemen bakalım. Rico nerede Rico? Yok, burada yazmıyor arkadaşlar. Neyse. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.